Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Extreme Car Driving oynayacağız. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Benim kanalımda korku videosu olur, sonra eğlence videosu, oyun videosu, her şey olur arkadaşlar benim videomda, kanalımda. O yüzden abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve burada kralımız gene yatıyor. Lamborghini Aventador 2017. 2017 değil mi arkadaşlar? Bu oyunun kuruluş tarihini bilenler varsa yoruma. Neyse, garaja mı gidelim? Şimdi Lambo'yu sürdük. Mustang. İşte birazdan trafiği kapatıp geri... Birazdan trafiği kapatayım mı? Yok, güzel yanıyor bunlar. Güzel oluyor. Arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Niye çarptım ben? Canım istedi abi. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup ve bildirimleri açınız. Ve videolarımızı beğeniniz. Yorum yazan herkesin kanallarına abone olacağım. Son videolarına yorum yazacağım. Şaka le şaka. Ama kanalımıza abone olacağım arkadaşlar. Ve videolarınızı da beğeneceğim. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın yani. Biz size o kadar yapıyoruz kardeş. Siz de bir şey yapın yani. Şaka şaka arkadaşlar. Ama siz yine de dediklerimi yapın. Arkadaşlar kaza yaptık. Ölüyoruz. Abi bana bir şey olmaz, ben ölmüşsün. Allah Allah, sen ölmüşsün de biz ölümsüz müyüz? Allah. Allah, sen geri tamir edilirsin. Uhu, taştan rampa. Lan çok iyiydi lan o. Çekilin bakalım, iyi yanladık. Arkadaşlar ben niye oraya geçemiyorum? Millet havada takla atar. Biz yerde atıyoruz.
Havalimanına bir Mustang geldi. Patron, bir tane Mustang geldi. Alalım mı? Alın bakalım da nereden gördünüz? Aha patron bak orada. Siz onun buraya geleceğini nereden biliyorsunuz? Arabasına dinleme cihazı yerleştirdik patron. Ben ne saçma saçma videolar çekiyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar sabah Lucky Craft çekeyim. Bir gün oyun videosu, bir gün eğlence videosu. Nasıl bu arkadaşlar? Değil mi? İyi olabilir aslında. Oyunun arabalarından biri herhalde Lamborghini. 320 gidiyordu. Uhu, çarptık. Çok güzel bir çarpma yaptık. Ya, yaşasın. Yaşasın dostum. Ne güzel çarptık. Manyak la bu herhalde. Bu arabaya gıcık kapmaya başladım arkadaşlar. Lamborghini bana kötü davranıyor mu? Davranmıyor. Bir küfür ettin bana ya. Aha, karayda neler diyor neler. Efendim? Bir şey yok ya. Tamam anladım. Uhu, Mustang. Ford Mustang GT. O adam öldü. Mustang de öldü. Ölüyorum. Hemen hemen ölüyorum. Hemen hemen. Ben manyağım ya. Vallahi manyağım. Mustang zaten herkesten manyak. Oo, Mustang çarpmaya da iyiydi la. Sen çarptın manyak. Araba çok haklı konuşuyorlar ya. Senden şair olur. Bir gün geleceğim. Aman. Ölüyorum aman aman. Mustang TV kapat. Telif yiyeceğiz. Bu adam kalkmaya başladım ya. Teyp diyor ya. Ama Mustang'in önünde teyp ne gezer? Ona radyo diyeceksin. Dingil. Ben bunu döverim. Bana dingil diyor. Bana kimse dingil diyemez lan. Dingil. Ben derim ama. Tiş, tiş. Uf, uf. Düz düşersek helal olsun. Aba. Birazcık dik çekelim. Ondan sonra.
Çok iyi. Neden? Neden? Neden çarpıyorsun sen? Neden? Yoksa beni hayatlarımısın? Ben böyle sürmeyi daha çok seviyorum. Baksanıza. Çok güzel değil mi ya? Mis gibi mis mis. Uf, burada yarış yerinde. Dönüyor, mönüyor. Vallahi burada arıza yese Mustang. Hap yuttuk. Y FPS modu. Devam ediyoruz. Pro. Pro'yum ben, pro. Gerçi bunu siz belirleyin. Pro muyum ne? Uçan araba yapayım mı kendim? Çındım. Buraya bastığım müzik bu koyacağım. Pardon, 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 pardon. Çok şekil olacak. Bir tane şarkı koyalım şuraya bir. Üf, çok şekil be. Kral. Bir gibi minik ya bisa uli öpeli gelbe gibi. Şurada hız düşmesi iyi olacak arkadaşlar. Bak böyle tosluyorsunuz buraya. Oo. Kral düştük ama değil mi? Ve burayı göstermek hiç aklıma gelmemişti. Çok şekil değil miyiz ya? Lamborghini gücü.
Gerçi bizim arabamız Lamborghini değil. Kendimizi neden Lamborghini sanıyoruz? Neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup çana tıklamayı unutmayın. Durun bir konuşayım. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmiştir. Kanalımıza abone olup çana tıklayıp bildirimleri açıp videoları izleyebilirsiniz. Umarım onları yapmışsınızdır. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda GTR'la geleceğim. Bay bay. Ben yanlış yere bastık. Bye bye.